Bizlerle hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, merhabalar.
Teşekkür ediyorum. Murat Bey, ne dersiniz? Pozitif seyir devam ediyor. Borsa İstanbul için iyimserlik hakim devam edecek midir hafta genelinde? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi aslında evet, gün içerisinde yani bayağı bir bin dört yüzler civarına falan yaklaştı. bin üç yüz doksan altılar. Sonra tabii tekrar ivme kaybetti. E, geçen haftayla, e, geçen hafta yaptığım tespiti tekrarlıyorum. E, olan halka arzı olmasın, bizim buradaki kaygımız hep buydu. Çünkü yerli yatırımcı e, yabancının olmadığı bir ortamda ciddi bir rüşt ispatlaması yapmıştı. E, tabii bugün baktığımızda herhalde yedi tane halka arz edilmiş şirketin ikinci ellerine ilişkin olarak baktığımızda herhalde sadece ilaç ve sanıyorum biraz da ışık plastik ne yaptı? E, pozitif bir seyir gösteriyor. Tabii daha seans bitmedi ama diğerlerinde e, aşağı doğru bir kan kaybı var. Dolayısıyla büyü bozuldu. Yani halka arz sonrası işte on güne yakın bir zaman e, tavan büyüsü bozulmuş durumda. O noktada halka arzlarla alakalı tekrar bazı hatırlatmalarla bulunalım sevgili yatırımcılarımıza. Ee, önemli olan burada ne? Şirketin kasasına ne kadar nakit giriş olacağı, yani işte beşinci bölgedeki bilançonun emisyon priminin ne olacağı. Dolayısıyla ortak satışı mı e, ağırlıkta yoksa şirketin e, sermaye artışı mı ağırlıkta, ağırlıkta ona bakmak lazım. İkincisi şirketin e, işte altı ay ya da üç ay izahnamede tekrar bir halka arz yapmayacağını ve piyasada dolaşan kıymetlerin miktarının artıp artmayacağına da bir bakmakta fayda var. Öte yandan e, acaba ek satış var mı e, birinci elde? Onu da izahnameden kontrol etmek lazım. Keza e, bunun dışında e, özellikle e, öz, destek ne kadar, yani gerektiğinde şirket fiyatın dengelenmesi manasında piyasaya girerek kendi hisse senetlerini alacak mı? Buna da imkan veriyor mevzuatımız. İzahnamede bir de tabii en kritik konu bu parayı niçin istiyor şirket konusuna da bakmak lazım. Yani çünkü ardı ardına daha en az elli altmış tane daha şirketin yolda olduğu e, söylentisi var. Ki peyderpey duyuruyorlar özellikle S P K kurul kararlarına bakıldığı zaman. Dolayısıyla yatırımcımızın özellikle oransal mı, eşit mi dağıtılıyor ya bakarak attığı taşın ürküttüğü kurbağaya değip değmediğini iyi incelemesi, irdelemesi lazım. Biliyorsunuz malum derslerde hep konuştuğumuz konu ikinci el olmayan hiçbir birinci el piyasanın yaşamaması gerekir. Dolayısıyla ikinci eldeki performans en azından sektörüne göre söz konusu halka arzın nasıl bir performans gösteriyor o sektördeki hisse senetleri, ona da bakmasında fayda var. Yani benim kaygım hep şu, söylüyorum her seferinde de çeşitli mecralarda bizi davet eden, geçen seneki bir milyon yüz bin yatırımcının işte iki milyon yedi yüz lira kavuştu ve burada halka arzın da tetikleyici bir etkisi oldu, özellikle yatırımcı sayısının artmasında e, korunması, kollanması gerekiyor. Çünkü hep söylüyoruz, Thodex örneğinde de e, çok aklımızı başımıza getiren gelişmeler yüzümüze çarpıldı. Türkiye'nin kalkınmaya ihtiyacı var, istihdamı arttırmaya ihtiyacı var. Genç işsizlik oranı, genç nüfusun işsizlik oranı ortada. Geldiğimiz nokta işsizlik rakamlarında tüm salgın geçiren dünya ülkelerinde olduğu gibi gerçi. Dolayısıyla önemli olan Yatırımcının sayısını arttırabilmek ve olabildiğince de koruyabilmek. E çünkü koruduktan sonra onların e, nakit ihtiyacı olan şirketlere yatırımı arttırarak nakit girişini de arttırması, böylece Türkiye'nin kalkınmasının hızlanması bizim e, esas niyetimiz ve beklentimiz.
Evet.
İnşallah öyle olur diyorum ve hafta içine pozitif bakıyorum Gözde Hanımcığım.
Murat Kayacan, çok teşekkür ediyorum değerlendirme için. İzleyeceğiz, göreceğiz. Ee, şimdi Bloomberg H T nokta com'da öne çıkanlarla devam edelim.